Hoş geldiniz.
Bir sandalye çekin, bir yere oturun. Haberler kötü.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Gitti. Canım telefonum bak.
Beni zerre kadar ilgilendirmez o.
Tamam, belki her yeri kırık olabilir. Benim moralim Benim moralim vasatın üstü.
vasatın üstü.
Yani iyi günlerimiz oldu. Kötü günlerimiz oldu. Kah ben ona kötü davrandım. Yani yeri geldi kötü davrandım. Ben ona kesinlikle kötü davrandım. Belki işin özü yani gitti. Bir gece ansızın hak rahmetine kavuştu. Biz de yapabileceğimiz en eğlenceli şey yapacağız şimdi. Ben bir şeyler oynamaya çalışacağım. Az önce yemin ederim bak vallahi yeminle şey yirmi yedi kill aldığım, ikinci olduğum bir oyun. Oyun videosu çektim. Video çektim aman aman bir şeyler bir şeyler bir takım bir şeyler. Ama ne hikmetse bakın burada inanacağız. Ben anlatacağım, siz de inanacağınız. Görüntü gitti.
Hayda.
Yani gitti dediğim şöyle böyle soda şişesinin içerisinin dibinden bakarsın ya. Öyle bulanık bir görüntü. Oyun çok fena. Gitti. Editleyemem yani. Düzelmez. Editledim belki dedim düzelir. Olacak bir şey yok. Bunu çekeceğiz. Ben anlatacağım her şeyi anlattım. Telefonu anlattım. Önceki videoyu anlattım. Senin söyleyeceğin bir şey var mı? Olur.
Tell us something your mum doesn't know.
England. Come on England.
Hadi hadi elimizden geleni yapalım hadi. İlk kilimizi aldık, tamam. Gayet güzel ısındığımızı düşünüyorum. Onu öldüre... Bence öldürdüm.
Merhabalar.
Oo. Oo, adam çok tehlikeli adam. Oo, o cesedi öyle fırlatan bana ne yapmaz? Sen yanlış birini bekliyordun değil mi? Good. Ben birinciliğe çıktım mı çıktım.
Al bunu hediyen, al bakalım.
Nereden çıktığımın önemi yok. Ben onu aldım. Sen sniper'da olsan yani bu da pırasa sapı değil arkadaş.
Çek çek.
<laughs> Az birazdan bir dayak yiyeceğim var ya. Ben bu lafın bir yiyeceğim. Benim benim çok tadımı kaçıracaklar bu elde. Evet. Onu çalamadık ama üstüne de düşmeyeceğim. O kadar da hakkımı savunmanın manası yok. Tamam, ısındık. Şimdi dayak yeme vakti. Böyle
Alın lan bunu, bundan bir bok olmaz.
Hiçbir şey anlatmama gerek yok yani. Az önce sanki otokontroldeydi. Şimdi manuele geçti. Arkalı önlü öldük. Vallahi arkalı önlü öldük. Ay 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 ay. Çiçek çiçek yanıyor. Eller yanıyor. Yo, ne alakası var? Kolun yeni mi? Hayır. Termolle yıkandı. Gel gel gel. Öteki taraftan çıkma. Kaç kişi geçti lan o tarafa?
Adam öldü.
Ses git ya, benim çok dikkatim dağılıyor. Sürekli ses gidiyor ya. Çok özür dilerim. Kulağımdaki Bluetooth'lu kulaklık için dayı acaba hangimiz daha konuşuyor? Cevap veriyorum. <laughs> Hayır, o editi koymam buraya.
Alo. Nedir cevap?
Çok küfürlü, o olmaz. Ama daha böyle yaparsanız kötü kötü bir edit koyarım oraya. Arkadan vurmaca yok. Hadi birileri çıksın karşıma.
Dilediğin şeye dikkat et çünkü gerçekleşebilir.
Sen ne kullanıyorsun? Sen ne güzel şey yaptın. Öldürdün beni. Ben hep haritanın ee, unutulmuş, tasarlanmamış bir yerinde doğmaya mahkum muyum? Böyle olmak zorunda mı? Biraz daha aksiyon oldu. <clears throat> Yani daha sakin yerlerde bıraksan ya. O arkadaş kimi tarıyor orada?
Söndü.
Kulaklık böyle yapma. Küt. Hop şurada.
Bırakın gelsin, gel hele gel gel.
İhtimal dahi vermiyorum. Anca böyle arkadan vururum.
Düşman yerde.
<laughs> Ay çok eğlendim ya. Piu piu bir yerlerden mermiler geçiyor. Şehirlere bombalar düşüyor. Adam çok tatlı şaplatmadı neyse ki. Hey, az, az önce yoktun orada. Hileci.
La sus yalancı.
Sus konuşma yalancı. Az önce yoktun orada. Tutu tutu dur şimdi. Çok kötü yaptılar bizi. Kötü kötü yaptılar ya. Küt. Ne diyorsunuz o? Küt. Gel. Gel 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 gel. Gel gel. Hoş geldin. Hareket ederken ben bunu bahane sayarım. Gay- gayet de hareket ediyordum.
Olur olur geliriz.
on üç kill mi? Deminden beri mü mücadele içinde şunu on dört yapalım.
Ne oluyor lan? Otur.
Abi skin mi? Aynı anda mı?
Hacemi.
Şş, çok iddialı konuşuyorsun. Evet, biraz acık kanıtlamış olabilirim. Bir, bir, bir tık kanıtlamış olabilirim. Önceki elde yirmi yedi kill aldım. Ses gitti. Ses geldi. Ses gitti. Kill geldi. Ona çok güzel döndüm.
Tabii tabii tabii.
Fark ettiğiniz üzere ona çok güzel döndüm. Adam az önce mezar taşımın yerine yatırdı beni ya.
On öldürme kaldı.
Onu öldürme kalmasın. Yalvarırım kalmasın. Çok güzel gidiyorum şu an. İnşallah birilerini görürüz. Ay. Ama şimdi çık, tamam mı? Şekerim benim. İlla kötü küfür ettireceksin kendine. Ne oldu? Burada bir takım tatsız olaylar yaşamış. Birilerinin tadı kaçmış burada. Kötü kötü olaylar olmuş. Çaldım. Sen orada birine eğim aldın ama. Bunaydı. Allah Allah.
Beş öldürme kaldı.
Seni şa seni şa Hayır. Reddediyorum. beş öldürme falan kalmadı. Hayır. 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 Şey, ya her öldüğümde sesim giderse böyle olmaz. Aslında olur. Ben bunu bahane niyetine kullanırım. Dikkatimi dağılırım, bir şey derim.
Bir öldürme kaldı.
Yapma ya. Ama yani bu ayıptır, günahtır. Ayıptır, günahtır. yirmi iki kill. Bence az önce yirmi yedi kill aldığımı ikna etmiş olabilirim ama. Bir.
Bakın hep böyle oluyor. Bakın arkadaşlar. Yok aga biz, biz bunlarla anlaşamayacağız. Karakolda çözelim derdimizi.
La yirmi gidiyorum.
Yapma be. Tam yerinde mi bitti? Ben cart curt bir şey demiyorum. Umarım eğlenceli bir şey çıkmıştır. Ben kaçıyorum. Senin söyleyeceğin bir şey var mı?
Unutulduk bak yine dönüşü yok.
Gavardan takılıyor.
Something your mum doesn't know. Yeah.
M V P. M V P Lagosiaa. Hell yeah. Oh, okay. Ne oldu? Yine kayıtta kaldım. Çık artık çık.
Hala buradasın ya. İnanamıyorum sana ya. Hani seni yani kırmak istemiyoruz ama git yani.